Ağlamadan vermiyor mu?
Ağla. Lütfen bir daha ağlar mısın?
Ne düşür? Aşağıya düşmüş bayağı bir ya. Ben en son yüz otuz binde bırakmıştım. Tabii o zaman bel, bellerden buraya gelmiş.
Sürüyorum abi. Devam ediyorum.
Sen nereden geldin? Kuzey Irak'tan mı geldin?
Ben evet.
Suriyeli misin yoksa?
Ben İstanbul'un Bağdat Caddesi'nden geldim.
Neyle geldin?
Hadi.
Ee, hayır.
Özel uçakla mı gelmiştik? Ne?
Özel yatımla beraber geldim.
Babanın yatıydı değil mi?
Evet canım.
Bu oradaki para mı?
Evet.
O yüz kırk bin bu mu? yüz otuz bindi zaten ya.
Ya benim hesabım olarak getirdim orayı da.
Ben de ben de.
Otomatik değil değil mi benim? O zaman otomatiğe alalım.
Ha, ses ses ses.
Hmm.
Bir de bunu alalım.
Geldi scatter.
Hadi be. kırk bin. Bir de ihtiyaç vardı. yüz doksan bine çıkartalım diyoruz. Gidiyor geliyor.
Git gel yap.
Bir çay rica edebilir miyim?
Çay. Mahmut Bey de çay içiyor. O kadar çalıştırıyoruz adamı yani.
Evet, limonlu olsun.
Aç susuz çalıştırmayalım bari.
<laughs>
Şunun üzerine bir elli bin koyamadın ya. Hadi Mahmut.
Abi koyacağım.
Majör, bir majör daha vermeniz lazım.
Yani bir elli bin koysa üstüne tamam işte ya.
Dün akşam yüz liraya şey attı. Grantları attı. üç yüz dokuz bin lira.
Siz mi aldınız?
Yok. Bir bayan aldı.
Ben kalktım o an.
Evet, sen kalktın o masadan. Sen beş yüz basıyordun bir de.
Evet.
Yazık olmuş.
Canlı daha çok istiyor.
Nerede?
Canlı oyunumuz daha çok istiyor.
Titriyor mu?
Hmm.
Canlı.
Tabii.
Nasıl? Sizi titretiyordur o.
Yok.
Hadi at şunu be bir tane. Evet Mehmet Bey, sizi makineyle baş başa bırakıyorum.
Teşekkür ederim abi ilgi için, sağ ol.
Ben kaçıyorum. Daha büyüğünü onu yüz doksan bin görelim ama.
Umarım abi çağıracağız seni.
Hadi.